Şimdi biraz daha artıralım hemen. 70'i gösterelim ona. Kolonya kullanmaktan, çok dezenfektan kullanmaktan insanların elleri tahriş olmaya başladı. Biz o tahrişatı giderebilmek için E vitamini koyuyoruz. Bunu alıyoruz. Şimdi 1 litre kolonya yapmamız lazım. Burada esansların miktarı çok önemli. Neyi ne kadar kattığınızı çok iyi bileceksiniz. Şu an esansımız hazır. Karıştırıyoruz. Esansı alkolün içerisinde direkt eritiyoruz. İçerisinde erittik esansımızı. Sonra saf suyumuz var burada. Saf suyumuz da tabii biz ölçüleri bildiğimiz için artık el kararıyla yapacağız. Özel torbalardan geçiriyoruz ve pırıl pırıl bir kolonya çıkmasını sağlıyoruz. Daha sonra tekrar dinlendiriyoruz ki kolonyada dinlendirmek çok önemlidir. Renk veriyoruz. Etkisini göreceksiniz şimdi. Gördüğünüz gibi kolonyamız pembe oldu. 1966'dan beri ben 3. nesilim bu işte. Dedem esansçıydı, babam kolonyacıydı. Şimdi biz de kokuyla alakalı her şeyi yapıyoruz. 56 yıllık emek var. Biz bundan yaklaşık bir 10 sene önce bir karar aldık. Dedik ki yani artık klasik kolonyalardan çıkmak lazım. Çünkü sektör her geçen gün daha düşüyor. O gün itibariyle yeni bir çalışma başlattık. Bizim ilk hamlemiz de şuydu. Şehrimize özel bir koku yapalım dedik. Şehri Sakarya'da şöyle bir şey yaptık. Sakarya'nın hiçbir yerde olmayan ürünleri var. Mesela Kerem Ali Dağı'nın bir zambağı var, gölge zambağı. Bunu aldık. Longoz menekşesi var mesela. Dünyada 3 tane büyük longozdan bir tanesi burası ve menekşesi hiçbir yerde yok. Bunu aldık. Arkasından Buranın kanıtlanmış bir ürünü olan kestane kabağı var. Bunun kestane kabağının bir çiçeği var. Kokusu da çok güzel. Bunları toparladık. Bir araya getirdik. İçlerine birkaç tane daha yeni versiyon ekledik. Valla çok güzel bir kolonya olduğuna inanıyorum ki gelen tepkiler cidden çok iyi. Şu an itibariyle 8 ülkeye ihracat yapıyoruz biz. İnsanların tenleri çok seçici. Esmer insanların kullandığı kokular farklı, beyaz tenlerin kullandığı kokular farklı. Bir takım kokular bir takım insanlarda alerji yaratabilir. Bunları görmeniz lazım. Şimdi bize gelen müşteriler var. Bana özel bir şey yap dediklerinde önce bakıyorsunuz tenleri, burçlarına kadar gidiyorsunuz aslında. Yani herkesin kendine göre bir keyfi var. O keyfi yakalamanız lazım. Tarzını yakalamanız lazım. Ona göre esanslar kullanmanız lazım. Ben mesela bir kişiye 17 çeşit esansı karıştırarak hayatta vazgeçemeyecek koku yaptım. Ben yaklaşık 1970'li yıllardan beri bu işin içerisindeyim. Çocukluğumdan beri, 7 yaşından beri dükkan açıyorum. Şimdi artık Ar-Ge kısmına geçtik. Benim için en büyük keyif Ar-Ge. Yani yeni bir şey bulmak, araştırmak, insanları mutlu etmek. Ya insan geliyor bize, bir firması var. Benim işte, örnek veriyorum, bir fabrikam var. Bu bayram kolonya dağıtacağım işçilerime diyor. Bana diyor çok değişik bir kolonya yapar mısın? Yapıyoruz. Mutlu oluyor insanlar. Geri dönüşler çok güzel oluyor. Ve bu bizim için en büyük mutluluk bu. İnsanların bize mutlu dönmesi.